Verimli olmasında temel unsurlardan biri iletişim yetenekleri, becerileridir ki bunun için biz 12 haftadır sözlü iletişimde dikkat edilmesi gerekenlerden beden duruşuna, el kol hareketlerinden temasa, bakışlardan ayağın nasıl duracağına kadar, bunların neler anlattığına kadar anlatıyoruz. Okullardaki iletişim, etkileşim dediğimiz zaman öğrenci-öğretmen ilişkisi, iletişim, öğrenci-öğrenci, öğretmen-idareci, öğretmen-veli ilişkilerinden bahsediyoruz. Bunlarda dikkat edilmesi gereken olumlu davranışlarda artış sağlamak için öğrencilerde olumlu bir iletişim kurma, etkin dinleme, geri bildirim oldukça önemlidir demiştik. Bu öğrencilere değer verildiği hissini de artırırdı. Haftalardır belki de sihirli sözcük gibi en çok üzerinde durduğumuz konu, her konuda, her türlü iletişimde olduğu gibi bunda da empati konusuydu. Empatik kişiler doğal olarak yargılamadan değerlendirme yapabilirler. Daha samimi ve dürüst tavır sergileyebilirler. Demek ki bir öğretmende olmazsa olmaz iletişim özellikleri nelerdir dersek, empati, şeffaflık, adalet, eşitlik, etkinlik ve tabii ki gerek kendi alanında gerek eğitim ve iletişim alanında yeterlilik konusu idi. Bu anlamda ben dili yerine, yani yargılama bir dil yerine değerlendirme dili, gerçekleri söyleme, öğüt verme, açıklama, yine olumlu pekiştireçler dediğimiz işte ödüllendirme, övme, öğrencilere soru sorarak onlara değer verildiğini gösterme önemli unsurlardan başıdır. Öğretmenler sınıf içinde kendilerini geliştirmek için, başarılı olmak için konuşma yeteneklerini geliştirmeli, sunumlarını mutlaka derslerini önceden planlamalı ve bu planlamaya da içeriğini, sunumun içeriğini mutlaka öğrencilerin hazır bulunuşluk durumuna göre yapmaları gerekir demiştik. Bir diğer konu eğitim sırasında iletişim başarısı anlamında öğrencilerin dikkatlerini dağıtacak unsurları ortamdan uzaklaştırmak, diğer bir deyişle eğitime uygun bir ortam sağlamak, bu da oldukça önemlidir. Daha önceki derslerimizde değindiğimiz sesi, kelimeleri doğru seçme, doğru kullanma, ses perdesi, ses aralığı, bunları doğru kullanma, durmadan tekrar etmeme, lafları uzatmama, mümkün olduğu kadar görsel, işitsel, ne demiştik? Ne kadar çok duyu olursa o kadar öğrenme verimli ve kalıcı olur demiştik.
Etkin dinleme konusunda zaten bir iletişim becerisi olarak ilk haftadan beri değiniyoruz. Bu etkin dinleme geri bildirimle, sözle olabileceği gibi sadece bir bakışla, kafa hareketiyle de olabilir demiştik. Bu öğrencilerde kendilerini önemli hissetme, benlik oluşumu, iletişime açılma gibi sonuçları olur demiştik. Peki bir sınıfta, okulda iletişim engelleri nelerdir? Bundan bahsettik. Bu da önemliydi. Öğretmen kaynaklı ve öğrenci kaynaklı olarak bahsetmiştik. Öğretmen kaynaklı olanlar aslında şu ana kadar anlattıklarımızın yapılmaması hali. Yani öğrencileri tanımama, alanında eksiklik, eğitim konusunda yetersizlik, planlama yapmama, derse hazır gelmeme, sadece sözlü mesajlar kullanma, sözü, dili iyi kullanmama, kendi iletişiminin öğrenci üzerindeki etkisinin kendi öneminin farkında olmama veya yetersizlikler iletişim engellerinin önemlileriydi okulda. Tabii öğrencilerden kaynaklı öğrencilerin motivasyon yetersizliği, amaçlarının olmaması veya hayallere dalma yaşın bir gereği olarak veya yine yaşın bir gereği olarak dikkat toplayamama gibi öğrenci kaynaklı engeller de olabilir demiştik. Bunlar eğitim iletişimi konusunda oldukça önemli konulardı. Etkili iletişim demiştik ki bir kişinin kendini ifade etmesi için temel unsurdur. Yani birey olabilmeyi sağlar. Ne demek etkili iletişim? Anlamak ve anlaşılmak kısaca diyebiliriz. Bunu da sözlü ve sözsüz olarak yapabiliriz dedik haftalardır. Sözlü iletişimde ne yapacaktık? Anlaşılır dil, sesin tonu, vurgusu, yüksekliği, alçaklığına dikkat ve bunu kullanma, değil mi? Hitap şekli mümkün olduğu kadar hitap, isimle hitap edebilme, açık, net, sade bir üslup, cesaretlendirici bir tavır, değil mi? Etkin dinlemeyle, soru sorarak, ilgilenerek ve başlarında ve sonlarında mümkünse konuyu özetlemek önemliydi. Sözsüz iletişimde de dış görünüş, ilk izlenim, göz teması, değil mi? Mesafe demiştik ya, sosyal mesafe, dokunmanın etkisinden bahsetmiştik. Mimiklerden, göz şeklinden, jestlerden, beden dilinden uzun uzun bahsetmiştik. Çünkü demiştik ki beden dili sözlü iletişimden bile daha etkilidir demiştik. Peki beden dili dediğimiz şey nelerdir? Neyi kapsar?
Bunlar da bedenin duruşu, oturuş şekli, mimikler yani yüz ifadeleri, jestler, el kol hareketleri, göz teması, kafanın kullanımı, ayaklar, bacaklar, kolların kullanımı, oturmak veya ayakta durmak için seçilen yer, öğrencilerle mesafe, sosyal mesafe, takılar, tıraş yani dış görünüm, giysi, bunlar beden dilini ifade eder demiştik. Bunlardan uzun uzun bahsetmiştik ve yine bir kez daha tekrar edelim. Empati, eş duyum, duygudaşlık veya diğer kamlık da deniyor buna. Bu konunun öneminden, kendini başkaları yerine koyup onlar acaba ne hissediyor şu yaptığıma karşı, şu yaşadığı durumda bunu anlayabilmek insani olmanın temel özelliklerinden biridir arkadaşlar demiştik. Evet, sözsüz iletişimde demiştik ki daha iyi, önemli olabilir. Burada zamanın dilinden de hatırlayacağımız gibi bahsetmiştik. Bir de mekanın dilinden bahsetmiştik. Zaman hem verilmek isteneni anlatabilecek kadar yeterli zamanın hem de iki tarafın, iletişim taraflarının uygun zamanlarını ifade ettiğini söylemiştik. Çok neşeli bir haber verilecek birinin o an çok kötü bir durumda olması gibi bundan bahsediyor. Mekanın dili de işte uzun uzun anlatmış. Örneğin bir masanın dikdörtgen olmasıyla yuvarlak olması arasındaki anlattıkları, birinin yukarıdan yüksekte durmasının anlattıkları, bunların etkilerinden bahsetmiştik. Dokunmadan, tokalaşma konusundan, bunların ifade ettiklerinden, ne anlattıklarından bahsetmiştik. Hem başkalarına anlama hem de kendi insanlara bunlarla mesaj verdiğimizin farkına vararak bu tokalaşmadan göz temasına bunları daha dikkatli, yani vücut dilini doğru kullanmadan bahsetmiştik. Burada oturuş şeklinden ellerin, kolların duruş şekillerine kadar bunların ne anlam ifade ettiklerine, baş pozisyonunun ne anlatabildiğine, gözlerin durumuna uzun uzun değinmiştik arkadaşlar. Bunlar hem bireysel gelişim açısından oldukça önemliydi, hem de bir eğitimci açısından mesleki yeterlilik anlamında oldukça önemliydi bu sözsüz iletişim konusu.
Tabii ki sözlü iletişim dediğimiz şey o da önemliydi. Bu da konuştuğumuz dildi. Öncelikle bu dile hakim olmak gerekir. Her türlü konuşmayla yapılan iletişime sözlü iletişim diyoruz. Doğrudan yüz yüze olabileceği gibi günümüzde çeşitli araçlarla da yapılabilmektedir. Dil ile iletişimde kişilerin ne söyledikleri, dil ötesi iletişimde de nasıl söyledikleri önemlidir. Yani aynı şeyi söyleme farklılığı bile karşı tarafa geçecek anlamı oldukça değiştirebilir. Peki hocam bu sözlü iletişim nasıl olmalı, nelere dikkat etmelidir dediğimizde maddeler halinde sesin hacmi, düzeyi yani ses perdesi, sesi belirli yerlerde alçalıp yükseltmek, yani monoton olarak takip etmemek, konuşma hızı yani kelimelerin arka arkaya gelme hızı, bu çok hızlı olursa yutmama kelimeleri. Bunların dışında bir de karizma denen kişinin kendine özgü ses rengi de vardır. Buna çok fazla bir müdahale edemeyiz. Yine telaffuz, şive konusu, hepimizin bir şivesi var ama Türkiye'de kabul edilen yazı dili de olan dil biliyorsunuz İstanbul Türkçesidir. Bu geliştirilebilir, bu aşılabilir bir durumdur. Dolayısıyla en çekici, en etkileyici konuşma stili, yani bu saydıklarımızın hepsinin bir araya geliş şekli, sohbet havası şeklindeki iletişim şeklidir. Tabii ki sözlü iletişimde de yine sık sık tekrar ettiğimiz, bugün de çokça tekrar ettiğimiz etkin dinleme, etkili iletişim, geri bildirim oldukça önemlidir demiştik arkadaşlar. Bu da önemli konularımızdan biriydi. Şimdi gelelim ilk hafta vize öncesi neler yapmışız? Biliyorsunuz öncelikle iletişimden bahsettik. Sanırım herkes artık bu dersi almadan önce iletişim nedir diye sorulacak soruya verecekleri cevapla şimdiki farklıdır umarım diyorum. İletişim kısaca birine sorsanız ne der size? İşte birileriyle bilgi alışverişi diyebilir ama biz ne demiştik? İletişim bilgi, duygu, fikir alışverişi ve üretme sürecidir demiştik. Kaynakla gönderici arasında. Bunun içinde ne dedik? İkisinin ortak anlam yükleyeceği semboller olması gerekir. Ki bu da Batı dillerindeki communication'ın özünde kelime anlamı buradan gelir demiştik.
İletişim neden önemlidir sorusuna uzun uzun cevap vermiştik. İki boyutta değerlendirmiştik. İletişim zorunlu bir ihtiyaçtır. Bu anlamda çeşitli örnekler, film önerileri yapmıştık. Demiştik ki biliyorsunuz tıpkı yeme, içme, barınma gibi iletişim de insanların temel zaruri ihtiyaçlarından biridir. İletişimsiz bırakılan, yalnız bırakılan insanların zamanla insani özelliklerini, konuşma, ilişki kurma kaybettiği görülmektedir. <clears throat> Belki de bunun en çarpıcı örneklerinden biri, İnsanoğlunun tarihin bugüne kadar geldiğinde bulduğu en ağır cezalandırmanın tecrit olduğu bile bunu bize gösterir. Bunun yanında iletişim bireyin gündelik hayatında aile ilişkilerinden karşı cinsle ilişkilerine, arkadaşlık ilişkilerine, iş ilişkilerine, ticaret ilişkilerine hepsinde ana unsuru oluşturur. Dünyanın her tarafında gelişmiş ülkelerde eğitimin temel amaçlarının başında kendini ifade edebilen, yani iletişim yeteneği yüksek kişiler yetiştirmek denir. Temel amaç budur. Bu anlamda günümüzde birçok iş başvurusunda, birçok işte bilgisayar yeteneği, bilmem ne yeteneği yanında daha çok iletişim becerisine de bakıldığını söylemiştik. Bu bireysel öneminin dışında bir de toplumsal açıdan iletişim demiştik ki, değil mi? İletişim insanları birbirine bağlar, topluluk bilinci oluşturur. Eğitim dediğimiz insanın gelişimi, oluşumu, uyumunu sağlar. Yine iletişim, kültür dediğimiz olguyu bireylerin iletişimleri sonucunda ortaya çıkan tüm maddi manevi olguları, değerlerin oluşturur demiştik. Tarihsel olarak, daha doğrusu literatürde bu kültür konusunu analiz eden, sınıflandıran iki düşünürden bahsetmiştik. Ong ve McLuhan'dan. Ong kültürü, sözlü kültür, yazılı kültür ve ikinci sözlü kültür olarak günümüze doğru evriminden bahsetmişti. McLuhan ise kabile çağı, Çin, bakayım gözlüğüm, evet, çirografik çağ, yani bu da el yazmasını kastediyor. El yazması çağı, tipografik çağ, bu da matbaanın artık biliyorsunuz tipo matbaa demek. O ve son olarak içinde bulunduğumuz çağı da iletişim anlamında elektrik, elektronik çağı olarak değerlendirmişti McLuhan.
Bu da teorik bir sınıflandırma türüydü. Kültürden bahsettik. Kültür, insanların etkileşimleri sonucu ortaya çıkan her türlü maddi ve manevi unsurlardır. Ne demek hocam? Örneğin maddi unsurlar, bir yerdeki evlerin yapılış şekilleri, kılık kıyafet şekilleri, moda anlayışları, bunlar hepsi maddi kültür öğelerini oluşturur. Yiyecek içecek şekilleri, yemek yapma şekilleri, mutfak şekilleri, değil mi? Manevi kültür öğeleri ise yine insan ilişkileri sonucunda ortaya çıkan işte komşuluk ilişkileri, anne baba ilişkileri, evlenme törenleri, taziye törenleri, bunlar da manevi soyut bölümünü kültürün oluşturur demiştik. Kültürün özelliklerinden bahsettik. Değişir dedik, görecelidir, tarihseldir, insan eseridir, durağan değil, dinamiktir, gelişir demiştik. Toplumsaldır, kültür toplum içerisinde öğrenilir, değişebilir demiştik. Bunlardan sürekli aktarılarak devam eder demiştik. Belirli ihtiyaçları gidermek için ortaya çıkmıştır ve dolayısıyla kültürü oluşturan bütün unsurlar birbiriyle uyumlu kurallar sisteminden oluşur ve insanları bir topluluk olarak birbirine bağlar, biz bilinci oluşturur, sosyalleşme sağlar, toplumsal düzeni korur, bireylere kişilik, kimlik kazanılır, kazandırılır kültür aracılığıyla demiştik. Diğer önemli bir konumuz da vize öncesi kültürle ilgili bazı kavramlardı. Bunlar da üst kültür, alt kültür, kültürleme, kültürleşme, kültürel yayılma, kültürel gecikme, kültürel şok, kültür emperyalizmi, kültür asimilasyonu ve kültür yozlaşmasıydı. Yozlaşma adından anlaşılıyor zaten. Yabancı kültürlerin etkisi altına kalarak kendi öz kültüründe bozulmalar. Kültürel asimilasyon ise baskın bir topluluğun, çoğunluğun azınlıkta olan topluluğun kültürünü zorla değiştirmeye çalışması. Emperyalizm de işte egemen güçlerin ekonomik olarak, teknolojik olarak, kültürel olarak sanatta hakim olan kültürlerin kendi kültür değerlerini dünyanın diğer az gelişmiş yerlerine empoze, zorla empoze etmesiydi. Zorla da derken yani bu biraz rızayı da barındırıyor. Kültürel şok ise örneğin birisi buradan birdenbire İsviçre'ye Taşındığında orada yaşadığı şoku, kültürel farklılık sonucunu ifade ediyordu. Kültürel gecikme toplumdaki somut bazı unsurların alışılmasındaki zorluktu. Örneğin cep telefonu topluma giriyor ama kültürü oluşmadığı için kapalı bir ortamda, arabada, otobüste bas bas bağırarak konuşan sığırlar görebiliyoruz. İşte bu kültürel gecikmenin bir tanımı diyebiliriz. Kültürel yayılma ise bir kültürdeki özelliklerin hem somut hem somut olmayanların, soyutların dünyada yayılmasıydı. Kültürleşme ise farklı kültürlerin bir araya gelerek yeni bir kültür ortaya, melez bir kültür ortaya çıkarmasıydı. Üst kültür bir toplumda geçerli olan ana kültür özelliklerini, örneğin Türk yemek kültürü, Çin kültürü, İtalyan kültürü gibi bunu ifade ederken, alt kültür o topluluk içerisindeki daha azınlık seviyeler, örneğin Türkiye kültürünün yanında şimdi ne var? Suriyelilerin ayrı bir kültürü var gibi. Amerikan kültürü, orada bir de Kızılderili kültürü var. Son olarak kültürlemede işte uzun uzun anlattığımız toplum içerisinde bireylerin toplumlaşması sonucu kültürel değerleri edinme süreçleridir demiştik. Ana hatlarıyla bu dönem iletişim dersinde bu konulardan bahsettik. İyi çalışmanızı öneririm. Sınavda hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.